Arkadaşlar kusura bakmayın, bir tane engelli abim var da ara sıra böyle şeyler yapabiliyor.
Yüzünde bir tebessüm oluşturabildik. Mutlu sana.
<laughs>
Oğlum burası Yalçın Bozdağ'ın programı mı lan?
Yalçın Bozdağ.
Var ya bu Flash T V'de.
Yalçın Bozdağ.
Flash T V'de. Tam Bozdağ sil, başka bir şeydir ismi. Hah bu Yalçın abi aynen. Bozdağ değil mi oğlum soy ismi? Tamam. Yalçın abi işte.
Sen mal mısın oğlum, bu ne? Esra Erol'u mu diyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Oğlum bu Yalçın abi işte.
Lan Yalçın Bozdağ kim ya? Yok ki.
Lan Yalçın abi yok mu Flash T V'deki?
Yalçın abi kim lan? Babanı tanıdığım Yalçın abi diyorsun ya.
Oğlum sığır mısın? Programın ismi Yalçın abi. Hani bu kayıpları bul- buluyor.
Ya saçmalama ya. Neyin boşunu yapıyorsun anasını? Öyle bir program yok.
Oğlum sen sığır mısın?
Ya sus, yürü git.
Yazsana YouTube'a.
Yalçın Çakır'mış.
Çakır mıymış?
Ya salaksın ya.
Aynen o kayıpları buluyor ya oğlum bu. Esra Erol gibi.
<laughs> Ne alaka şimdi peki?
Böyle hareket yaptım diye yani oynayarak geldim ya. Yüzümde bir tebessüm oluştu falan yazmış, böyle duygusallaştı ya. Yalçın Çakır'ın programı mı? Ne var oğlum? Neyi sorguluyorsun lan?
Ya yürü git lan.
Vatan haini.
Bro uzar mısın ya hadi.
Niye oğlum hep oyun oynuyorsun?
Hadi.
Dışarı çıkalım diyorum, gelmiyorsun.
Ekmek parası, ekmek hadi.
Hangi ekmek bu kadar değerli?
Ekmek üç lira. <laughs> Oğlum gitsene lan.
Hadi gidelim.
Bak her gün her gün yayındayken geliyor, dışarı çıkalım dışarı çıkalım diyor.
Oğlum hep yayındasın, ben ne yapabilirim?
Lan yürü git.
Bir kere de demiyorsun ki abi dışarı çıkalım.
E çıkmayacağım çünkü.
Niye?
E çık çıkasım yok. Gezeceğimiz bir yer de yok. Alanya küçücük yer.
Oğlum Alanya gibi bir yerde manyak mısın ya?
Aynı yerlere gezip gezip duruyoruz anasını satayım.
Nereye gidiyorsun mesela? Bir yer söyle hadi bana.
Kale.
Kale, kaleye değil oğlum.
<laughs> İskele. <laughs> Damlataş.
Mekana gideceğiz oturmaya.
O mekan mı? Yok artık.
İbne ne alkolüm var, ne sigaram var, ne bir şeyim var. Karı kız ortamın yok. Ya bak.
Oğlum gitsene lan.
Tamam bana manita bakalım oğlum ya.
Git hadi git, oyun oynayacağım ya.
Ya oğlum manitadan ayrıldım. Yeni bir manita bakmam lazım ben.
Ya tamam hadi git hadi. Tamam hadi hadi uza git başka yerde manita bak hadi ya.
Manitaların böyle boyun, boynuna boynuna sürelim birader.
<laughs> Ya oğlum hadi gitsene lan. Sümük gibi yapıştın.
Böyle Rus manitalar da gelecek zaten. Belki Ukraynalılar. Maybe.
Manita manita. Lan git, oyun başladı, oyun başladı hadi.
Allah Allah, oyun başlayabilir.
<laughs> Allah Allah. Git lan.
Oyun oynarken benimle konuşamıyor musun?
Oyun konuşamıyorum hadi.
Konuşma o zaman, dinle.
Allah'ım yarabbim ya, bu gerçekten <laughs> sakat ya. Aa, aa vurma abi.
Ne?
Elo abin zaten Burak'a dönüyor.
Abone mi geldi?
<laughs> Bro artık s**tir git ya, hadi hadi.
Oğlum manitalar cıvıl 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 diyorum. Olmuşsun bilgisayar başında çıldırtıyorsun beni ya.
Bir insanın işi gücü sadece kız olabilir mi ya?
Manita da manita birader.
Ben bu kadar boş bir... Oğlum sus lan. Hala konuşuyor ya.
Oğlum sen Siirt'te mi yaşıyorsun Arda?
Please kes şunları kes. Asist ver asist. Ha. Ya bro bir s- git be. A**ına koyayım s- trash'ini.
Ben güneş kremi alacağım. Böyle manitaları
Ha aynen hadi uza ya.
şuradan böyle başlayacağım.
<laughs> S**tir git oğlum ya.
Hem masaj hem yağlama biraderim.
Bravo aynen tamam.
<laughs>
Fena baitledim adamlara.
Götüm götüm kaçın. <laughs>
Eee. <laughs> Bu nasıl bir gülüş lan? Birader hadi s- git, arkadaşım arkadaşın yok mu senin ya?
Ya benim kimsem yok, hadi gidelim manita süzelim.
Git hadi ya, Allah Allah.
Oğlum hiçbir şey yapmasam bile bilgisayarın başında oturmam, gider manita süzerim bak.
Tamam bravo, çok iyi bir iş başarıyorsun hadi. Abin niye azgın keçiler gibi? <laughs> Maalesef.
Oğlum ne azgın keçisi, sadece manita düşkünüyüz birazcık.
<laughs> Öz abim mi diyor?
<laughs>
<laughs> Üzülerek söylüyorum ki.
Abim Tinder kullanıyor mu? Kardeşim Tinder, Tinder hikaye ya.
Bro harbiden Tinder tam senlik ha.
Oğlum bak Tinder, Facebook, Instagram hepsi var. Koyayım manita düşürmek için her şeyi yaparım.
Bir İnsan sadece manita diyebilir mi ya? İşte abim diyor. Arkadaşlarımla buluşuyorum, orada da manita diyor.
Oğlum ne var gel.
Chat, chat'e de manita diyor.
Takıldığım hatunları bile anlattım sırf nenenin arkadaşı gülsün diye ya.
Yani maksimum mizah seviyesi böyle çünkü. Yani başka bir şey yok. Kız. Kız olmasa anlatacak bir şey yok. Abinle Five Dates oynasana. <laughs> Oo bro oynanır ha.
Ne?
Five Dates. Biliyor musun onu?
O ne?
Böyle gerçek hayat, böyle gerçek e, insanlar var. Böyle kızlarla konuşuyorsun.
E.
Hani böyle seçenekler oluyor. Atıyorum kız hobilerin neler diyor. Altta seçenekler çıkıyor. İşte şunu yapmayı severim, bunu yapmayı severim tarzı oyun.
Ama oyun mu? Boşuna vakit harcama kanka.
İşte kızları e, tavlamaya çalışıyorsun, öyle bir oyun.
Kızlar online mı?
He online a**ına koyayım ya. <laughs> Ya.
Bo.
Bırakın ya. Öldüreyim oğlum şu adamı artık, ayıp.
Jaxres ölüm video.
Ya abi böyle oyunun koyayım gerçekten ya.
Bizim mahalleden geçti. O kadar da değil lan.
<laughs>
<laughs> Adam bizi tecavüzcü sanıyor. <laughs> Oğlum öyle bir şey yok lan, hayvan değil.
Oğlum dua et geçmesin. <laughs>
<laughs> Eşkali versene aga. Yok oğlum öyle.
Öldü ya. Adam lütfen kill alayım artık ya. Çok sıkıldım. Abi
Dur.
Hayır hayır. Ultiyi bir koyarsa harika oynuyorsun abi. Gerçekten bayağı iyi oynadın ya.
Hangi panik atayım? Düşer. Aga.
Ne? Abone mi geldi? Lan s**t git. Dedin ki. Koyayım. Öl lan milyonlara.
Oo. Oğlum şişti.
Ya. <laughs> Oğlum senin yüzünden öldüm. Hadi abi. Nice. İşte bu. Geldim geldim ona geldim. Geldim ona geldim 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 ona. Nice. Herifler full A D niye oyuna girmişler ki lan?
Erdem Semih kardeşim gitme ne olur.
Enayilere bak.
Ben yan odaya gideyim sen gel.
<laughs> Abim mi var be? <laughs> Abim mi var be?
<laughs> Abim orada. Ben kaçar. Kardeşim gitmeyin ne olur. Ya.
Oğlum senin yüzünden izleyici kaybediyorum işte ya.
Kardeşim gitmeyin Allah aşkına ya. Burada benim kardeşim ekmek parasına uğraşıyor ya.
Abin ne iş yapıyor? <laughs> Domino's'ta çalışıyor.
<laughs> Domino's'ta mı çalışıyor?
<laughs>
Lan o benim hayalim lan. Ne gülüyorsun oğlum?
Bro düşünsene böyle kurye olduğunu.
Domino's'ta manita pizza ısmarlayarak manita tavladığını düşün.
Böyle bak kapının önünde kapının önünde bekleyeceksin. Adama vermeden önce siparişi şey yapacaksın. Pizzayı açacaksın, yarısını yiyip yarısını birleştireceksin böyle.
Ha.
Çok iyi olmaz mıydı?
Kopernik'in pizzası.
Ya set yürü git artık ya.
Gidiyorsun götürüyorsun manitanın evine gidiyorsun. Tamam mı?
Bu herifin niye canı inmiyor?
Ama bizim bir arkadaş var. Bir ara bir gitti şey oldu. Neydi onun adı? Manita diye gitti.
Ne yapıyorsun lan enayi?
Travestilerin evine denk gelmiş. <laughs> Bizim bu Aykut var ya.
Ha?
<laughs> Travestilerin evine denk gelmiş. Dört tane böyle diyor. Çam yarması diyor. Sadece diyor.
Ne güzel işte. Geldim gel. Oy orası tam benlik, tam benlik orası. Ha burası olmaz. Neyse oyunu bitirelim ya.
Hmm.
Hayda lan oynamaya başladı adam.
Ya da girme.
Ananı arvadını. Oğlum niye tutuyorsunuz halen ya?
Oğlum Veigar'a karşı tek atılabilir. Yazısını var ya direkt. Aha. Ne? Baktım Nick Arda yazıyor. Lan bari nickini değiştir. Hıyar. Böyle heyecanlandır.
Oğlum uçuyorum lan. Lan ne yaptın adama?
Yine çaldım.
Öldür lan.
Lovarta ve ve sabit kanca karışımı işe yarar. Sabit kancayı biliyorum ben. Lovarta kim?
Miyim? Arkadaki arkadaşlardan birazcık ses geliyor ama yayına. Onlara biraz
Sessiz olur musunuz?
<laughs> çok sert yapma, çok sert yapma.
Sessiz olur musunuz?
<laughs>
<laughs> Aa, oğlum.
Koç ya hep böyle bu.
Sakin.
Ne? Koç mu dedi, oç mu dedi?
Koç ya hep böyle bu.
<laughs> Ne? Oğlum koç dediğini zannettim. Koyayım. E bu ne oğlum? Gerçekten oç mu diyor?
Yapma, çok sert yapma. <laughs>
Koç ya hep böyle bu.
Sakin, sakin. Ee,
<laughs> Oo, ben utandım adamın yerine lan.
çok sert yapma, çok sert yapma.
Koç diyor, yanlış anlaşılıyor. Abi oç diyor bildiğimiz, nasıl koç diyor? Herif K'yi kullanmayı bilmiyor mu? Bak.
Koç ya hep
Oğlum oç diyor işte. Ben de ilk başta koç dediğini zannettim de şeyin e, tepkisinden sonra o oç diyor sanki, bilmiyorum, neyse. Kendi açıkladı dün. Abi adam açıklayacak tabii koç dedim diye. Yani çünkü <laughs> küfrediyor herif.
Koç ya hep.
Koç diyor. Ama o kadar yani şey ki. <laughs> Ay neyse ya ama K harfi orada çıkmamış. Evet, ilk kan Ahri'ye gidiyor, çok iyi. iki level'da mid'e geleceğim falan filan yazdı. Adam şimdi itemli bir şekilde gelecek ama. Yani flash keser miydi yine de bilmiyorum ya. Ben yine de flash'ı kullandım ama kaçmasın diye. Ee, oğlum bu... Neyse ya tamam. Lane'i ittirdik. Gidelim bakalım base'e. Güzel, lane de bize ittiriyor. Şu an koridor fena gitmiyor ya. Hayda. Hadi. Abi reset verdiniz ama adama. Sıçtılar. Oo sen baya kötüsün kanka be. Oo. Nice. Geliyorum ben de. <clears throat> Tamam. Ay bayağı vurdum lan adama. Bayağı vurduk adama. Keser miyim sizce? Herifin ultisi yok. Bir ward atalım. Ne yapıyorsun lan?
Yardım var mı bana lan? Tamam. Trollüyorlar bizimkiler. Öyle gider yani o. Oo. Yapacak bir şey yok ona. Bir tek Gwen'i öldürememişiz bu arada ya. Lan nereye gidiyorsun? Vay a**ayım ya. Abi takım ayrı bir gerizekalı ya, yemin ediyorum. Ayrı bir mallar yani. Lütfen yardım. No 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 no. Abi ne olur ya. <laughs> Ay! Ay ay abi. Vallahi çok gariptiler ya. Vallahi çok garipler. Ay gittim. Ultiyi vermedim. Kafamı s**eyim. Bir level daha almam gerekiyor şimdi ya. Hmm. Ne olur yakalanmayın ya. Nice. Aha. Go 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 go. Go go go. Lan vur bir tane şuna. Aferin kanka. İyi bok yedin ya.
Abi şu polimorf var ya. <laughs> Yemin ediyorum polimorf kurtarıyor ya. Ama kodumun Lulusu ne kadar kansersin ya. Bak bir tane W atıyor, nasıl maymun gibi kalıyor görüyor musunuz? G G. yirmiye bir hocam, yirmi bir. G G. Güzel maçtı. Bu YouTube'a kesin gider ya. Arkadaşlar like'larınızı esirgemeyin lütfen. Grandmaster'da olduk hazır. Desteklerinizi bekliyorum. Challenger Rush her türlü. Bu sezon oluyoruz. Her türlü bu sezon Challenger olacağız. Doran Kalkanı da başlanabilirdi de item israfı yapmak istemedim ya. Hani Doran Kalkanı'nı satıyorsun ya bir süreden sonra. Bir de yanlışlıkla kill alırsan Karamür siteyi iyi gidiyor. O yüzden direkt Karamür başladım. Nice. Adamın ölüşe bak ya. Anasını böyle oyunun. <laughs> Wow. Aha. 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 <laughs> What the fuck? Abi kaçın. Hepiniz öleceksiniz. Kaç lan. Ah be. <laughs> Adamlar çok salak ya. Çok iyi oğlum. Jaxres troll build çeker misin? <laughs> Teşekkür ederim Prime için, hoş geldin. Troll build olarak ne çekebilirim? Mesela bir öneri verin bana. Oynamadığım troll build kalmadı ki. Var mı yani? Gel buraya, gel buraya. Abi s**eyim. <clears throat> Hadi. Helal. Ama ölecek mi? Lan oğlum. Helal oğlum Nail. Şey yapabilirim mesela bak. Yasuo build'leriyle Katarina. Yasuo build'iyle Katarina. İşte başka ne var atıyorum. Qiyana build'iyle Katarina. O tarz şeyler yani.
Ananın. Ya da farklı şampiyonlar da çekebilirim yani, bilmiyorum. Help. Ananı s**eyim. Bye bye. Ne yapıyorsun kanka sen? Devam ya buradan. Dümdüz devam. Bitirdik zaten oyunu. Neyse ben yemek yiyeceğim ya. Aman sanki penta atmadığım şeyim. Pentamı çalan Aphelios'u her like bir tokat arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Sizin insafınız, ins, ins, insafınıza bırakıyorum. Canlıyı onur attım. on yedi L P kötü bu arada ya. Bir on sekiz beklerdim yani.
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.